Beşiktaş'ın genç golcüsü Semih Kılıçsoy'un yeni adresi ya İtalya ya da Almanya olacak. Bir Serie A ve bir Bundesliga ekibi Semih için 15 milyon avro ve üstünde paraları gözden çıkardı. Siyah beyazlı yönetimse henüz kararını vermiş değil. Beşiktaş'ta starboy olarak vitrine çıkan Semih Kılıçsoy'un kariyer rotası birkaç hafta içinde netleşecek gibi görünüyor. Siyah beyazlı idareciler henüz kesin bir kalıyor ya da gidiyor kararı açıklamadı. Ancak hem İtalya'dan hem Almanya'dan gelen teklifler masada bekliyor ve rakamlar artık 15 milyon avronun üzerine çıkmış durumda. İddialara göre Serie A temsilcisi Cagliari yönetimi 19 yaşındaki santrfor'u 14 milyon avroluk satın alma opsiyonu içeren kiralama formülüyle İstanbul'dan çıkarma peşinde. Önerilen paket bonuslarla değerini yükseltebilecek maddeler de içeriyor. Bir diğer talip Bundesliga'nın gediklilerinden Eintracht Frankfurt. Alman kulübünün planı ise direkt bonservis. Frankfurt'un Semih'i 18-20 milyon avro bandında bir teklifle ikna etmeye hazır olduğu belirtiliyor. Bu sıcak gelişmelere tribün cephesinin tepkisi iki kutba ayrılmış durumda. Bir kesim Türkiye'de sürekli eleştiri oklarının hedefi altında forma giymenin gelişimi frenleyeceğini savunuyor. Genç yıldızın Avrupa'ya giderek hem Beşiktaş'a ciddi bir gelir bırakacağına hem de kendini üst düzey taktik ortamda geliştireceğine inanıyor. Diğer grup ise teklifleri potansiyeli tam yansıtmıyor diyerek düşük buluyor ve yeni kurulan iddialı kadroda Semih'in vitrinini parlatıp çok daha yüksek rakamlara transfer olabileceğini düşünüyor. Semih Kılıçsoy geride kalan sezonda tüm kulvarlarda 46 maça çıktı. Çoğu sonradan oyuna giren 19 ilk 11 fırsatında 4 gol ve 6 asist üretti. Bu sezon inişli çıkışlı performans gösterse de Semih'in ilk sezon performansı ve yetenekleri yurt dışı izleme komitelerinin dikkatini çekti. Özellikle kuvvetli bitiriciliği ve çabuk adaptasyon kabiliyeti Wyscout raporlarına yüksek not olarak yansıdı.